Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Level Devil oynayacağız arkadaşlar. Bu video dördüncü video arkadaşlar bu serinin. Şimdi devam edelim. Diğer videoları kanalımdan bulabilirsiniz. Başladım. Hadi bakalım. Şimdi bu kayıyor, bir dakika. Bu kayıyor. Buradan böyle. Burada bir şey ya. Şurada çıkıyor direkt. Buraya gittim. Atladım. Burada var, bir tane vardı. Atladım. Ve bir dakika ya. Bir dakika dur. Tamam. Burada bir tane çıkıyor ve direkt buradan atlıyorum ve şurada bir tane var. Aa, tamam. Şimdi ne yapacağım anlamadım ki. Ne? Bir dakika, neler oluyor? Mini game gibi oldu. Aa! Bir dakika. Bir dakika şimdi. Buradan atlıyorum buraya ama oradan fake atıyor. Buraya geldik. Buradan buraya atladım. Şurada var. Ya atlayamadım ki oraya. Bir dakika. Şuraya atladık ya. Buradan buraya. Sonra buraya geldik ama orada şey olduğundan buraya atladık. Üstte de şey var. Oraya hızlıca atlamam gerekiyor. Nereye geleceğim? Şuraya. Hayır. Şurada atlayacağım. Bekle. Şuraya değil. Şurada. Oradan da oraya atlayacağım değil mi? Tamam. Şimdi bura nasıl bir şey? Hayır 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 hayır. Ya hayır hayır. Bir dakika, tamam. Hızlıca buraya basacağım ve kaçacağım. Hızlı koş koş koş. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi buraya basacağım ve oraya mı gidecek? Nasıl bir şey olacak? Hayır. Bir dakika. Tamam. Tamam, koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Tamam. Burada hızlıca şey yapıyor hatta. O yüzden o tamam.
Oo. Orada kaldı. Ne oldu şimdi? Hayır. Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Tamam. Bunu anladık. Buraya geliyor. Geliyor. Geliyor, öldüm, tamam. Dur tekrar al. Çok sinir olucu. Tamam, koş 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 koş. Koştuk, tamam. O tarafa mı? Şimdi buradan hızlıca şak diye. O ne? O ölüyor. Tamam. Gelme. Ya. Koş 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 koş. Tamam. Burada aşırı hızlanıyoruz. Şu tuşa basınca çok aşırı hızlanıyoruz. Koş koş. Bura kolaydı. Şu kısım zor. Adam geliyor ya, o kötü. Koş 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 koş. Ha. Şimdi bu ne? Bu ne ya? Herhalde üzerine mi atlayacağız? Ne yapacağız? Bir dakika, orada bir tuş vardı ya. Dur öl. Şurada bir tuş var. Ya orada bir tuş var. O otomatik çıkıyor hatta. Bir dakika, ben az önce nasıl yaptım o tuşu? Tamam. Sonra buraya. Sonra buraya. Ya orayı yapamadım ki. Tamam. Şöyle atladık. Burada bir tane tuş var. Sonra buraya geldik. Sonra buraya geldik. Bir dakika, hayır hayır. Ya trollüyor bu ya. Ay, tamam. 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 Böyle yapıp sonra böyle gelecek. Tamam. Tamam. Şimdi direkt burayı... Aa! Niye bu kadar düşük? Dur. Şurada tamam, bunu alalım. Tamam. Sonra buraya mı atlayacağım? Ne yapacağım? Ay. Hı. Buraya girelim. Şimdi buraya giremiyorum. Ne yapacağım? Düşeceğim değil mi? Aa! Bir dakika, nasıl oluyor? Bir dakika. Nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum ki.
Ne yapacağım ki burada ben? Böyle o zaman buraya mı gideceğim? Ne yapayım ben? Ha. Ya. Buraya geldik ya. Sonra buraya gelirken şöyle bir bize fake atacak. Tamam. Böyle yapacağız. Okey. Tamam. Tamam. Olayı en azından öğrendim. Şurada bir dakika. Neler oluyor? Ha, orada değişiyor. İlk başta alışıyorsun, sonra hemen değiştiriyor. Hemen. Tamam. Şimdi. Tamam. Tamam, böyle yaptım. Burada bize fakeliyor. Bir dakika. Ne? Bize burada fakeliyor da. Nasıl yapacağız onu? Şuraya mı basacağız acaba? Yo, öldük. Nasıl yapacağız orayı? Bu şekilde yapsak desem olmuyor. Nasıl yapsak orayı? Sonra böyle girsek ama burada zaten ölüyoruz otomatik. Nasıl yapacağız ya oraya? Bir dakika, nasıl yapabilirim oraya? Ya da direkt oraya geçsek hiç değmeden. Buraya öldürüyor bizi. Dur. Yapmaya çalışacağım şuraya. Hiç oraya değmesek. Hiç değmesek oraya. Ne olur? Değmeyeceğim oraya. O büyük ihtimalle şey yaptırıyor. Ama illa değdiriyor. Öyle bir yere koymuşlar ki. Dur. Buraya atlayalım. Şuraya geldik ya. Buraya hiç değmeden diyorum. Ama her şekilde oluyormuş. Nasıl?
Bir dakika. Olayı çözdüm. Tamam. Böyle yaptık ya. Bu böyle yaptı. Tamam mı? Sonra biz böyle geleceğiz. Tabii orada öldük de. Bak şu şekilde olacak. Dedik ya. Sonra böyle yaptık. Ama nasıl yapacağız orayı ya? Orası da sıkıntı. Oyunculuk lazım. Tamam. Buraya geldik ve öyle. Tamam. Okey. Biraz hakikaten de zeka gerektiren bir oyun. Şimdi oradan düşecek değil mi? Orayı açtık. Böyle geldik. Oo, bu sefer altta şey var. Okey. Okey kanka. Yalnız bunların olması biraz benim için sıkıntı oldu. Tamam, çok hızlı yapmamız lazım o zaman. Tamam. Hızlı yapmamız lazım bu işi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet. Tamam. Şimdi oldu. Biz neredeyiz? Buradayız. Aa. Nasıl geçeceğim? Şöyle bir sır vardı, değil mi? Evet. Bence burada da vardır. Bir şey hop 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 ne yapıyoruz? Böyle yapacağız. Sonra buradan geçeceğiz. Basit işler. Dınk dınk. Sonra buraya geleceğiz. Buradan da arkadan mı gelecek? Arkadan mı gelecek? Yo, gelmedi. Oo. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Doğru. Böyle geçeceğiz. Ay, bir dakika. Şimdi buradan geldik. Buraya gidiyoruz. Zıpladım. Buraya geldim. Tamam. Sonra git git git. Sonra buraya geldim. O gösteriş yapıyor tabi. Tabi orada da tamam. Burada da fake atar. Diyoruz ki evet, fake attım attım.
Bir dakika, bence buradan böyle yapmak daha mantıklı sanki ya da şöyle yapalım. Gel abisi. Tamam. Gel gitti. Zıpla çift. Bu burada duruyor. Koş koş koş, zıpla çift zıpla. Böyle yapmamız lazım. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi neredeyiz? Burayı yaptık mı ya biz? O zaman yapmışızdır. Devam et diyelim. Yaptık mı? Bitti mi? Yapmadık mı? Anlamadım ki. Hepsini yapmamız mı lazım? Biz bunu oynadık galiba. Tamam. Bir dakika, nasıl oluyor? Sanırım bu kadarlık mı? Yo, oyun bu kadarlık değildir de. Bir de şöyle bir şey vardı. Bir bunu oynadık mı hatırlamıyorum. Bunu oynadık galiba. Aa, bu çift şeyliymiş ya. O zaman bundan çıkalım. Ne yapsak? Sanırım bütün hepsini bitirdik mi biz ya? Hepsi bitti galiba. Acaba bunları şey mi yapacağız? Bu şekilde sarı mı bitirmeye çalışacağız? Şunu bir tekrar oynayalım. Ben burada kaldık galiba. Galiba. Bir dakika, olayı çözdüm. Buradan böyle yapıyor. Sonra oradan çıkartacak. Sonra oradan kaçacağız. Sonra burada duracağız. Ya nasıl bir... Orada duracak. Buradan çıkacak. Şimdi buradan çıkacak. Sonra oradan bir tane durunca biz duracağız. Sonra oradan oraya ultralayacak. Orada zıplama alanı olacak. Zıplamamız gereken bir yer. Tamam, zıpladım. Geçtik oraya. O bir dakika. Nasıl bir oha. O Ne yapıyor? Ne yapacağım ki? Buradan atlayacağım, tamam. Bize ya. Ya yapmayın ama yani. Çok sinir bozucu. Ya çok sinir bozucu. Ya oraya çok yaklaştım. Dur tekrar oynayacağım. Ya çok sinir bozucu. Aşırı sinir bozucu ya. Şurada bir açılacak bir şey açılacak. Tamam. Gel. Şuradan ne yapıyorsunuz ya? Dur şurada bir boşluk gibi bir şey açılacak. Ha evet, öyle olunca bu tamam. Şimdi aklıma geldi. Orada bir şey olacak. Gerçekten de şeytanlı bir portalmış. Hakikaten de. Ya çok aşırı sinir bozucu. Bence en zor bölüm bu galiba. Bilerek yapıyor adam ya. Adama bak ya. Dur. Şurada düştü. Geri gelecek. Zıplayacağız. Şurada bir port zıp. Heh, şimdi oldu. Allah'a şükürler olsun. Bu ne? <coughs> Tamam. Ya. Çok sinir bozucu. Bir dakika. Nasıl bir... Aa, çok aşırı sinir bozucu. Profesyonellerin belki de profesyonellerin de yapamayacağı şeyler olan biri olabilir belki. Yapımcı belki oynayabilir en fazla yani. Çok sanmıyorum. Bunu bir şekilde profesyonelleştiren. Oha! <coughs> Neler oluyor şu an? Bir dakika. Ay, anladım olayı. Tamam. Çok beyin karmaşası gerektiren olaylar.
Nasıl yapacağız, oraya geleceğiz? Ben orayı anlamadım. Şurada bir şey var, tamam. Zıpla oraya abi. Tam şuraya bak, tam şuraya. Dur. Buraya zıpla. Abi çok aşırı zor. Aa. Ya çok aşırı zor. Bir dakika. Ya. Tamam, oraya açtım, buradayım. Şuradan atla. Evet. Bayağı zor. Neler oluyor şu anda? Neler oluyor hocam? Titriyoruz şu anda. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, gelme. Bir dakika, eğer bunların üzerinden atlarsak her şekilde giriyor. Tamam. Hızlı bir şekilde şuradan kaçmaya çalışıyorum. Koş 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 koş. Adam geliyor, adam geliyor. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Huu. Çok kötüydü. <coughs> Bir dakika, bu saatte. Ne? Ne? Hayır, yapma ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bugün bu kadarlık olsun. 21 dakika falan, 21 dakika olmuş şu an. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer videomda görüşürüz.